Arkadaşlar merhabalar, ben Türkçe öğretmeni Yusuf Onur Batkı. Bugünkü dersimizde sözcükte anlam konusunun son başlığındayız. Söz öbeklerinde anlam. İlk önce söz öbeği nedir? Bunun tanımıyla başlayalım. En az iki sözcüğün bir araya gelerek oluşturduğu bütüne arkadaşlar sözcük grubu söz öbeği denir. Söz öbeğini oluşturan sözcükler tek başına değerlendirilemez, cümleyi bir bütün halinde etkiler. Bakın şimdi. Deneme yazarı yaşama yeni bir pencere açabiliyorsa başarılı olur. Burada söz öbeği bir, iki, üç, dört, beş, beş kelimeden evet oluşmuş durumda. Bu kelimeleri tek başına düşünemezsiniz. Örnekse yaşama kelimesini, yeni kelimesini, bir kelimesini tek başına düşünemezsiniz. Yaşama yeni bir pencere açabiliyorsa ifadesini bir söz öbeği olarak düşüneceksiniz ve cümleyi nasıl etkilediğiyle ilgili oradaki mecazları yorumlayarak bir karar vereceksiniz. Burada yaşama yeni bir pencere açabiliyorsa başarılı olur ifadesinden anlatılan şu, hayatı yeni, farklı bir bakış açısı ile değerlendirebilmek anlamı seçeneklerde arayıp bulacağınız doğru cevap olacaktır arkadaşlar. Ömer Seyfettin'in Dil Bahçesi'nde hiçbir yabani çiçeğe rastlanmaz. Ömer Seyfettin'in ne kadar milli bir şair olduğunu, daha doğrusu Ömer Seyfettin'in ne kadar milli bir öykücü olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Hiçbir yabani çiçeğe rastlanmaz derken arkadaşlar eserlerinde sadece Türkçe sözcükler kullandığı ifadesini anlayabiliyoruz. Karacaoğlan'ın şiirleri genç ozanlar için durmaksızın fışkıran bir pınar niteliği taşır derken burada Karacaoğlan'ın bir idol olduğunu, şairler için önemli bir yerde, önemli bir rehber olduğunu ifade eden bir anlam söz konusu. Yani her dönem yararlanabilecek bir kaynak olduğu anlamı verilmiş arkadaşlar. Romanlarında geçmişe demir atıp kalması okuru bunaltıyor. Bir yazar sürekli geçmişten bahseden bir kurgu dünyası oluşturursa arkadaşlar bu okur tarafından zamanla sıkıcı bir hale gelebiliyor. Dolayısıyla romanlarında geçmişe demir atıp kalması bir söz öbeğidir ve anlamı da şudur, mecaz anlamı şudur: sürekli geçmişteki olaylardan söz etmesi. Seçeneklerden bunu bulup işaretleyeceksiniz. Bir önemli notumuzla devam ediyoruz. Evet, söz öbekleri genellikle mecazlı ifadelerdir. Bu nedenle söz öbeklerinin anlamı belirlenirken ifadedeki mecazlı söyleyişler dikkate alınır ve yorumlanır. Oradaki arkadaşlar işte geçmişe demir atıp kalması, E, durmaksızın fışkıran bir pınar niteliği taşıması. Ömer Seyfettin'in dil bahçesinde hiçbir yabani e, ota veya herhangi bir yabancı sözcüğe rastlanmaz ifadesi arkadaşlar hep mecazlı ifadelerdir. İşte not da buna değiniyor. Diyor ki söz öbeklerinde mecazlı söyleyişler çokça kullanılır. Dolayısıyla arkadaşlar mecazlı söyleyişleri doğru yorumlamak ve anlamlandırmak, buna göre seçeneklerle ilintilendirip doğru cevabı bulmak gerekiyor. Şimdi bununla ilgili yine bir somutlaştırma yapalım. Yaşamı boyunca ulu çınarların gölgesinde kalan yapıtlara imza atmıştır. Bakın ulu çınarların gölgesinde ne demektir? Yani çok büyük yazarların, çok büyük şairlerin, ulu büyük demek zaten, çınarda bir ağaç metaforu söz konusu orada. Çok büyük yazarların, çok büyük şairlerin gölgesinde, bunların etkisinde kalmak demek arkadaşlar. Türk ressamlar çoğu zaman batılı ressamların ayak izlerini takip etmekten öteye gidememiştir. Burada arkadaşlar ressamları ciddi manada eleştiriyor. Neden? Çünkü Türk ressamların Batı dünyasındaki ressamları sürekli taklit etmesinin anlamında kullanılan bir mecazlı söz öbeği söz konusu. Ayak izlerini takip etmekten öteye gidememiştir derken sürekli onları taklit etmiştir. Özgün bir şey oluşturamamıştır anlamlarını veriyor. Deyimler de söz öbeği olduğu için deyimlerin cümleye kattığı anlam da sorulabilir. Yani deyimler bir söz öbeğidir. Dolayısıyla cümledeki anlamı sorularda karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Bu yeni dil anlayışına uyum sağlamak öyle tereyağından kıl çeker gibi olmamıştır. Tereyağından kıl çekmek bir deyimdir. Anlamı da şudur arkadaşlar: kolay bir şekilde, zahmetsiz bir şekilde. E, dolayısıyla arkadaşlar burada deyimin L G S'de deyimin cümleye kattığı anlam sorulabilir. Tereyağından kıl çeker gibi ifadesi kolay bir şekilde anlamını vermektedir. Sınavlarda söz gruplarının metin içindeki anlamı da sık sık sorulmaktadır. Bu tür sorularda söz grupları metnin anlamına uygun biçimde yorumlanmalıdır. Yani mecazlara, söz gruplarına, alt çizili ifadelere bilhassa çok dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle mecazlı ifadelerin cümleye kattığı anlam, deyimlerin cümleye kattığı anlam çok çok önemli soru çözümünde arkadaşlar. Bakın şimdi, romanlarında genellikle şehir yaşamından bahsetmiş, şehir insanının sosyal sıkıntılarını dile getirmiştir. Ancak bunu yaparken insanlara yüksek binaların çatısından baktığı için onların asıl sorunlarını görememiştir. Toplum içine karışamamış, onlardan biri gibi davranamamıştır. Arkadaşlar, bu hem geçmişte hem günümüzde şairlere, yazarlara yöneltilen ciddi bir eleştiridir. Nedir o? Yüksek binaların çatısından bakmak, yani kibirli bakmak. Halkı arkadaşlar biraz daha aşağıda görmek. E, Yüksek binaların çatısından bakarsan, yani halka karşı kibirli davranırsan, onların yanına inmezsen, onların sorunlarını nasıl anlayabilirsin ki? O halde buradaki söz öbeğinin, yani yüksek binaların çatısından bakmak ifadesinin mecazlı anlamı nedir? Yazarın topluma uzak bir noktadan kibirli bir şekilde baktığıdır. İşte seçeneklerden bu mecazlı ifadeyi bulup işaretlerseniz soruyu doğru çözmüş olursunuz. Bir sanat eserini değerli kılan, ele aldığı konuyu benzersiz bir şekilde anlatabilmesidir. Sanatçı her eserinde parmak izini kullanabilen kişidir. Arkadaşlar ikizlerde bile parmak izleri farklıdır. O yüzden her parmak izi her insan için özgündür, farklıdır. Dolayısıyla burada da yine parmak izi kullanabilen kişidir derken özgün eserler oluşturmaktan bahsediyor. Yaratıcı eserler oluşturmaktan bahsediyor. Taklitçilikten uzak kalmakla ilgili konuşuyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu metindeki alt çizili sözde parmak izinin her insanda farklı olmasından hareketle eserin benzersiz, özgün olması gerektiği vurgulanmıştır. Arkadaşlar konumuz alıştırmalarla devam ediyor. Aşağıdaki alt çizili söz öbeklerinin anlamlarını cümlelerin altındaki boşluklara yazınız. bir. En çalkantılı dönemlerde bile aynı çizgide kalmayı başarmış bir sanatçıdır o. Arkadaşlar bu ifadenin söz öbeğinin cümleye kattığı anlam nedir diye soruyor. Aynı çizgide kalmayı başarmış. Arkadaşlar çalkantılı dönemlerde bile yolunu şaşırmamış, tutarlı davranmış ve doğru bildiğini dosdoğru söylemiş, kimseye yaranmaya çalışmamış anlamlarını veren bir söz öbeği. Hemen yakalım. Evet, düşünce yapısını, sanat anlayışını koruyabilmek. Bu tür eserler raflarda tozlanmaya mahkumdur. Bir kitap kütüphanelerin en üst rafında tozlanmaya mahkumsa bilin ki bu kitaplar unutulmuştur, okunmuyordur, alınmıyordur, içeriğine bakılmıyordur. Yani unutulmaya mahkum olmak arkadaşlar, evet, unutulup gitmek anlamını veriyor. Arkadaşlar ikinci etkinlikle devam ediyoruz. Aşağıdaki metne alt çizili söz grubunun kattığı anlamı belirleyip alttaki boşluğa yazınız demiş. Türküler toplumumuzun ortak ürünüdür. Bizi bize anlatır. Birbirimizi tanımamızı, anlamamızı, sevmemizi sağlar. Toplumun bireylerine aynı ağacın meyveleri olduklarını hatırlatır. İşte bu yüzden sahip çıkmalıyız türkülere. Türkülerin öneminden, türkülerin bizim hayatımızda dayanışmaya, birlik ve beraberliğe ne kadar vurgu yaptığından bahsediyor. Aynı ağacın meyveleri olmak ne demektir? Birlik içinde, dayanışma içinde, bütünlük içinde ortak bir kültürün fertleri olmakla ilgili bir şeydir arkadaşlar. Hemen yakıyoruz. Aynı kökten gelen bir milletin üyeleri olmak gibi.
Arkadaşlar sorularla devam ediyoruz. Sefiller romanında hayata o kadar yakın, o kadar gerçekçi bakmış ki Victor Hugo, roman kahramanının çektiği acıları yüreğinizin derinliklerinde hissediyorsunuz. Romanı klasikler arasına katan nitelik de bu olsa gerek. Bu metindeki altı çizili sözle anlatılmak istenen hangisidir? Arkadaşlar, yüreğinizin derinliklerinde hissediyorsunuz derken ne olabilir? Tekrar okuma isteği duymak mı olacak? Zevk duymak mı olacak? Başka türlü yorumlamak mı olacak? Yoksa yüreğinizin derinliklerinde hissetmek derken bu eserden, bu kahramanlardan çok etkilenmek mi olacak? Çok etkilenmek olacak. İkinci soruyla devam ediyoruz. Bu cümlede ayrı telden çalmak ifadesiyle anlatılmak istenen nedir? Tartışmacıların hepsi ayrı telden çaldıkları için asıl konuya bir türlü geçilemedi. Evet, ayrı telden çalmak demek herkesin farklı bir konudan bahsetmesi. Kimsenin ortak bir uyum, bir ahenk içinde çalışmaması, fikirleri ortak ahenkli bir şekilde söylememesi anlamını veriyor. Evet, bakıyoruz. Farklı konulardan söz etmek. Cevabımız Bursa olacak. A. Etkileyici konuşamamak, ilgisi yok. B. Farklı konulardan söz etmek, evet. C. Aynı düşünceyi savunmak, hayır. D. Bir sonuca ulaşamamak, hayır. Cevabımız Bursa olacak. Gençlik su gibi geçti, kıymetini bilemedik. Bu cümledeki altı çizili sözün anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Su gibi geçmek deyimini hemen bir düşünün siz de ben okurken. Güzel bir biçimde hayır. Etkisiz, zayıf, hayır. Ardında iz bırakarak hayır. Hızlı bir şekilde evet. Cevabımız Diyarbakır olacak arkadaşlar. Evet, şimdi bir tık daha zor sorulara geçiyoruz. Sarı sorular. Bir. Bu hikayelerde gerçekliğin sınırlarını fazlasıyla zorlayan olaylara yer verilmiş. O nedenle hikayeler masal kıvamına gelmiş de diyebiliriz. Masal ve hikaye arasındaki fark ne yazık ki görmezden gelinmiş. Bu metindeki altı çizili söz grubunun anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın, bu hikayelerde gerçekliğin sınırlarını fazlasıyla zorlayan, hemen benim aklıma Harry Potter serisi geliyor. Yüzüklerin Efendisi geliyor değil mi? Bunlar realist, gerçekçi romanlar değil. Biraz daha kurguya ve hayale dayanan romanlar. Hemen bağlantıyı örnekle kurdum. Tekrar soruya bakıyorum. A. Günlük yaşamda karşılaşılması mümkün olan. Hayır. B. Gözlem gücüne dayanan. Bu da gerçekçi olur. Hayır. C. Somut gerçekleri içeren. Hayır. Ve D. Olağanüstü sayılabilecek nitelikte olan. Evet. Verdiğim örnekleri hatırlayın. Yüzüklerin Efendisi roman serisi, Harry Potter roman serisi kurguya ve hayale dayalıydı. Yani olağanüstü sayılabilecek nitelikte olan.
İkinci soru. Evrenselliğe ulaşmak isteyen her sanatçı önce ulusal olabilmelidir. Ulusal olabilmek için de kendi bahçesinin meyvelerini kullanmalıdır. Bir yazarın, Ömer Seyfettin'in örnekse, hikaye yazarımız Ömer Seyfettin'in kendi dil bahçesindeki meyveleri kullanması ne demek olabilir? Tabii ki de kendi diline mensup kelimeleri kullanmakla mümkündür. İşte burada bir mecaz söz konusu. Bu cümlede alt çizili söz grubunun anlamı hangisinde vardır? Başkalarının düşüncelerini savunarak bir yere varamazsın. B. Yazar eserini oluştururken diğer dillerin zenginliklerinden de yararlanmalıdır. Alt çizili ifadenin bununla ilgisi yok. C. Her sanatçı öz kültüründen beslenerek başarıya ulaşabilir. Evet. D. Özgünlüğü yakalamak sanıldığı kadar kolay bir iş değildir. Hayır. Evet, cevabımız arkadaşlar Ceyhan olacak. Arkadaşlar bu soruyla beraber sözcükte anlam konusunu bitirdik. Hepinize başarılar diliyorum. Ben Türkçe öğretmeni Yusuf Onur Batkı. Hepinize hoşça kalın.